Şöyle iki milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar. Başlarken üç tane zincir çekiyoruz. üç zincirimizi çektikten sonra bir fıstık yaparak lifimize başlıyoruz. E, fıstık yapımını zaten herkes biliyor. Daha önceki videolarımda da e, fıstık nasıl yapılır diye göstermiştim ama yine de e, yavaş yavaş anlatarak e, yapmaya çalışayım. Şöyle bir santim kadar uzatıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Çektiğimiz üç zincirin ortadaki ilmeğine batırarak bir ilmek alıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Aynı yuvaya tekrar batırarak bir ilmek daha alıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Aynı yuvadan bir ilmek daha alıyoruz. Hepsini birden çıkarıp bir zincirle sabitliyoruz. Tekrar ipimizi uzatıyoruz ve tığımızı doluyoruz. Yaptığımız fıstığın tam tepesine batırarak bir fıstık daha. Fıstığı da kapatıyoruz. Tekrar ipliğimizi uzatıyoruz. Yaptığımız ikinci fıstığın tam tepesindeki yuvaya batırarak bir fıstık daha. Benim ipim ince olduğu için dört defa dolacağım arkadaşlar. Siz isterseniz iki defa da dolabilirsiniz. Bu sefer aldığım iplik biraz ince çıktığı için dört defa dolacağım ben. Dördüncü fıstığı da yaptım. Şimdi beşinci fıstığa geçtim. Toplamda beş tane fıstık yaptık. Şimdi bu beş fıstıktan sonra dönüş yapacağız arkadaşlar. Fıs-, e, lifimizin e, orta kısmını yapıyoruz. Yani tam köşe kısmını yapıyoruz. Şimdi altıncı fıstığı iki, dört, beş, altıncı fıstığı yapacağım ve o fıstığı kapatmayacağım. Dönüş yapacağız. Şimdi bu fıstığı kapatmıyorum. Ne yapıyorum? bir, iki, üçüncü yuvaya batırarak bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi yaptığım iki fıstığı birden, ikisini birden kapattım ve arada sıkıca iki tane zincirimi çektim. Dönüşümüzü yaptık. Yine devam ediyorum. Kapattığım noktaya bir fıstık. Tığımı doladım. Yine bir, iki, üçüncü yuvaya bir fıstık.
Toplam iki tane fıstığımız var. İkisini birden kapattık ve sıkıca sabitledik. Tekrar ipimi uzattım. Yine bitirdiğim noktaya bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvaya bir fıstık. İki fıstığı birden sıkıca kapattım ve sabitledim. Son kutumuzu da yapalım. Dönüşe geçeceğiz. Yine bakın bir, iki, üçüncü yuvamız oluyor. Yani son fıstık. Buradaki zinciri biraz sıkı çektiğim için hafif zorlanıyorum. iki, üç ve dört. Şimdi iki fıstığı birden kapattım ve sıkıca sabitledim. İpimizi çevirdik. Çevirdik, dönüşe geçtik. Yine ipimi uzattım, tığımı doladım. Bitirdiğim noktaya bir fıstık yapıp kapatacağım. Dönüşlerde bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Yine ipimi uzattım, tığımı doladım. Kapattığım fıstığın tam tepesine bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Tam bir kare olana kadar, yani her kenarının dört fıstıklı, her kenarı dört fıstıklı olana kadar lifimizi tam bir kare yapacağız ve daha sonra siyah ipliğimizle devam edeceğiz. Ben şöyle hızlı bir şekilde lifimizin köşe kısmını, yani beyaz renkli kısmını tamamlayacağım. Siyah renkli ipliğimize geçtiğimizde yine birlikte devam ederiz. Tam bir kare, e, beyaz ipliğimle tam bir kare yapacağım ve siyah ipliğimizle devam edeceğiz. Ben dediğim gibi hızlı bir şekilde yapıp geliyorum hanımlar. Evet, beyaz olan kısmını tamamladım. bir, iki, üç, dört. Her kenarında dört tane fıstık olacak şekilde beyazlı kısmını tamamladım. Şimdi siyah ipliğimize geçiyorum. Herhangi bir köşesinden başlayabilirsiniz hanımlar. Ben şöyle şu köşesinden başlayacağım. Şöyle öncelikle bir zincir çekeyim. Köşesine bir sık iğne ile sabitledim. Hemen köşesine bir tane fıstık yapıp kapatacağım siyah ipliğimizle. Şu ipliği de arada yürüteceğim.
Yine ipimi uzattım. Yaptığım siyah fıstığın tepesine bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Lifimizin tamamı kutu tekniğiyle olacak hanımlar. Şimdi üç defa dolacağım çünkü siyah ipliğim biraz daha kalın. Markası farklı olduğu için bu biraz kalın çıktı. Bunu da üç defa dolacağım. Ama dediğim gibi siz ister üç defa, ister beş defa, ister dört defa da dolabilirsiniz. İki fıstığı birden kapattım ve sabitledim. Yine ipimi uzattım. Tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Hepsini birden topladım ve sıkıca kapattım. Yine ipimi uzattım, tığımı doladım. Tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza yani son köşeye bir fıstık. İki fıstığı birden kapattım ve sıkıca sabitledim. Bakın bir kenarını yaptık. Şimdi diğer kenarına geçiş yapacağız. Burada geçiş yaparken bir fıstık yapıp tamamen kapatacağız. İpimi uzattım, tığımı doladım, yaptım ve kapattığım fıstığın tepesine bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvaya yine bir fıstık. İki fıstığı birden kapattım ve sabitledim. Dönüşümüzü de yapmış olduk. Şimdi yine tığımı doladım, ipimi uzattım, bitirdiğim noktaya bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvaya bir fıstık. İki fıstığı birden kapattım ve sabitledim. Şu köşeye kadar yapacağız arkadaşlar. Köşeden sonra dönüş yapacağız. Şu beyaz kısımlar kalacak. Köşeye kadar hızlı bir şekilde yapayım ben.
Tam şu köşeye kadar geldim. Şimdi burada dönüş yapacağız hanımlar. Lifimizi çevirdik. Şu iplikleri daha sonra içeriye çekip güzelce sabitleştireceğim. Şimdi lifimi çevirdim. Yine köşeye bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz. Tek bir fıstık. Dönüş yapacağımız için ipimi uzattım, tığımı doladım. Yaptığım tek fıstığın tepesine bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvaya bir fıstık. İki fıstığı birden kapattım ve sabitledim. Yine tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvaya bir fıstık. Hepsini birden topladım ve kapattım. Şimdi arkadaşlar lifimizi siyahlı olan kısmında dört sıraya tamamlayacağız. Şöyle geleceğiz. Köşede yine aynen bir tane şu köşede bir fıstık yapıp kapatacağız ve onun tepesine bir fıstık yapıp üçüncü yuvaya da bir fıstık yapıp aynen aşağıda gösterdiğim gibi şu köşeye kadar geleceğiz. Daha sonra buradan tekrar geri döneceğiz bu köşeye, tekrar geri döneceğiz bu köşeye. Yani toplamda şu kenar kısmı dört fıstıklı olacak şekilde e, siyah ipliğimizle de tamamlayacağız. Daha sonra pembe ipliğimize geçeceğiz. Ben yine hızlı bir şekilde şu kenarlarını siyah iplikle tamamlayıp geleyim hanımlar. Beyazlı olan kısmını bitirdim. Siyah olan kısmını da bitirdim. Siyah olanı bir, iki, üç sıra yaptım. Beyazlıya bir, iki, üç, dört tane fıstık yapmıştık. Şimdi tam bitirdiğim yerden tekrar ipliğimi, yani sarı olan ipliğimle başlayacağım. Şimdi diğer kısmını da böyle İdil'in sarısıyla yapacağız arkadaşlar. Bu İdil'i ben daha önceki videolarımda da size bahsetmiştim. İdil markalı ipi Saray'dan aldım. Biraz daha ince olduğu için bununla dört defa doluyorum. Diğer ipliklerle bazen üç, bazen dört defa doluyorum. Şimdi şöyle bir zincir çektikten sonra hemen bitiş noktasına bir sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincirimi çektim. Şunları da arada yürüterek devam edeceğim. İpliğimi uzattım. Yine tığımı doladım. Buraya bir tane fıstık yapacağız.
Fıstığı kapatacağız. Sıkıca iki tane zincirimizi çektik. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar baştan alayım ki yanlışlık yapmayalım. Şimdi siyahlı olan kısmını e, şuradan başlamıştık. Böyle geldik köşeye kadar döndük. Sonra yukarı çıktık bir tane fıstık yaparak. Orayı da köşeye kadar geldik, döndük. Yine bir fıstıkla yukarıya çıktık. Oradan da geri döndük. Köşesini yaptık ve diğer köşeye geldik. Aynı köşeden şimdi sarı ipliğimizle başladık. Bir tane fıstık yaptık. Bu sefer aynı yönde gitmeyeceğiz hanımlar. Yani bu siyahlı olan kısım burada kalacak. Şimdi diğer taraftan devam edeceğiz. Yani şu beyaz olanın etrafından dolaşacağız. Köşesine geleceğiz. Daha sonra da siyahın şu köşede bitireceğiz. Şimdi bir tane fıstık yaptım. İpimi uzattım. Tığımı doladım. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık. Dediğim gibi sarı ipliğim ince olduğu için dört defa dolacağım ben. Siyah ipliğimizde üç defa dolmuştum. Siyah iplik normal kalınlıkta. Şimdi tepesine bir tane fıstık yaptıktan sonra bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. İki fıstığı birden kapattım ve şöyle sıkıca sabitledim. Yine tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Kutu tekniğinde üçüncü yuvalara batırıyoruz hep. İki fıstığı birden kapattım ve sıkıca sabitledim. Tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Hepsini birden topladım ve sabitledim. Köşeye kadar bu şekilde öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan, arttırma eksiltme yapmadan sadece tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvaya bir fıstık. İki fıstığı birden kapattık ve sıkıca sabitledik. Yine tepeye bir fıstık, köşeye kadar öreceğim ki köşeyi size göstermeye çalışayım. Dönüşlerde yanlışlık yapmayın diye. Mutlaka biliyorsunuzdur arkadaşlar ama ben yine de göstermeden geçemeyeceğim. Yine üçüncü yuvamıza bir fıstık.
Hepsini birden kapattım. Yine sıkıca sabitledim. Son olarak tepeye bir fıstık, tam köşemize bakın bitiş noktasına bir fıstık. Şimdi dönüşe geçeceğiz. İki fıstığı birden kapattım ve sıkıca sabitledim. Bakın siyahla böyle gidip gelmiştik ama sarıyla ters yönde gideceğiz. Böyle gittik. Şimdi bu tarafa doğru döneceğiz. Tepeye şimdi bir tane fıstık yapıp kapatacağız. Bu bizim dönüşümüz olacak. Tek bir fıstık yaptık. Şöyle kapattık. İpimi uzattım, tığımı doladım. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık. Yine bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Burası bizim köşe noktamız, dönüş noktamız. Toplam iki tane fıstık var. İkisini birden kapattım ve sıkıca sabitledim. Bakın burası köşe noktası hem arttırma noktamız oldu. Şimdi burayı devam edeceğim. Siyahlı olanın tam sonuna kadar geleceğim. Şuraya kadar. Sonra tek bir fıstık yapıp üzerine devam edip buraya geleceğim, bu köşeye. Burada yine artırmamı yapıp tekrar geri döneceğim. Buradan tekrar geri döneceğim. Bu şekilde tam dört tane fıstık olacak şekilde, yani şu kenarlarında dört tane fıstık olacak şekilde sarı ipliğimizle yapacağım. Daha sonra devam edeceğiz. Ben yine hızlı bir şekilde bunu tamamlayıp geleceğim. Böyle dönüp burayı tamamlayacağım. Şöyle döneceğim. Tekrar buradan döneceğim. Yani toplamda dediğim gibi şuralarında tam dört tane fıstık olacak şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Sarıyla olan kısmı da bitirdim. Şöyle köşeye kadar geldim. Kenarlarına dört fıstık gelecek şekilde onu da tamamladım. Şimdi pembe ipliğimizle devam edeceğiz. Bu sefer ne yapacağız? Şöyle çevireceğiz. Bu sefer şuradan başlayacağız. Yine bitirdiğimiz noktadan başlayacağız. Bu köşeye kadar gelip diğer köşeye kadar döneceğiz. Oradan tekrar geri döneceğiz. Burayı da şöyle gitgeller yapacağız. Aynen şu siyahta olduğu gibi. Yine bir zincir çekerek ipimi sabitledim. Şöyle sarıyla bitirdiğimiz noktadan birleştireceğim. Yine bu ipliklerimi arada yürüteceğim. Yine köşeye bir tane fıstık yapıyoruz. Fıstığı bitirdim, kapattım. Aynen diğerlerinde olduğu gibi tepesine bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık yapıp iki fıstığı birden kapatacağız. Arada şöyle iki tane sıkıca zincir çekiyorum ben. İsterseniz üç tane de çekebilirsiniz. Şimdi yine ipimi uzattım, tığımı doladım. Bitirdiğim noktaya bir fıstık.
Yine bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Şunu da arada yürütüyorum. İki fıstığı kapattım. Sıkıca sabitledim. Yine tepeye bir fıstık. bir, iki, üçüncü yuvamıza bir fıstık. Sıkıca sabitledim. Aynen sarıda ve siyahta olduğu gibi bu sefer de bu köşeden başladık. Şöyle geleceğiz. Köşeye bir tane fıstık yapıp köşemizdeki artırmamızı yaptıktan sonra devam edeceğiz. Buraya gelince bırakacağız. Buradan geri döneceğiz. Yine köşeye gelip arttırmamızı yapıp geleceğiz. Bunun da kenarında dört tane fıstık olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, dört de burada olduğunu düşünün. on sekiz. Belki beş fıstıklı yapabilirim. Lifimizin büyüklüğüne göre ayarlayacağım bunu. Çok küçük olmasın. Belki burada beş tane fıstık yaparım. Dediğim gibi e, bu pembeli olan kısmını da tamamlıyorum. Kenarlarını da daha sonra sizinle birlikte devam edelim. Şimdi pembeli kısmı bitirdim. Daha sonra şuradan beyaz kısma başladım. Bitirdiğimiz noktadan başlıyoruz biliyorsunuz. Yine sarının köşeye geldim. Burada bir fıstık yaptım. Üzerine de e, yaptığım fıstığın üzerine bir fıstık ve yine aynı köşeye batırarak artırmamı da yaptım. Beyazı bitirdim. Köşeyi döndüm. Bakın böyle tekrar geri gelerek buraya da dört sıralı, yani dört fıstıklı köşeyi yaptım. Arkadaşlar buna kenar yapmadım ben. Daha şık olacağını düşündüm. Sadece köşesine şöyle altı yedi tane fıstık yaptım ve tam bir köşede birleştirdim. Ee, belki şöyle de banyomuza asarız diye. Bitti, bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.